Tabii ki farklı farklı düşünceler var bu konuyla ilgili. Herkesin kendisiyle bir anda hayatıyla yüzleşirken verdiği, ağzından çıkan farklı cevapları da insan çok acayip hissediyor. Uzman psikolog Esra Ezmeci bizlerle beraber. Günümüzde özellikle boşanma oranlarının neden arttığını konuşacağız. Sosyal medya ve teknoloji evlilikleri nasıl yaralıyor? Aldatma ve aldatılma nedenleri neler olabilir? Evliliklerde kadınlar ne bekler, erkekler ne bekler? Güzel ve sağlıklı bir ilişki için öneriler alacağız kendisinden ama günün önemli sorusuyla başlayalım isterseniz. Günümüzdeki evlilikler, mutsuzlukların artış sebebini neye bağlıyoruz?
Aslında hedonizme, yani anlık haz duygusuna bağlıyoruz. Çünkü artık her şeyi elde ederek biz mutlu olmaya başladık. Yani eskiden daha uzun vakitler ayırarak, daha uzun birlikteliklerimize odaklanarak keyif alırken şimdi anlık elde ettiğimiz, mesela anlık telefon almak, anlık beğeni almak, anlık işte farklı durumlarla mutlu olmaya başladık ve ne oluyor o zaman?
O evet. Kıymeti mi azaldı diğer mutlulukların birazcık daha?
Tabii, çünkü o kadar hızlı bir hayat döngüsü var ki sadece burada değil, teknolojik olarak sosyal medyada da. Mesela sosyal medyaya bakıyorsunuz, muhteşem evlilikler, alınan hediyeler, işte eşler ona bir şeyler yapıyor.
Ay aşırı romantikler, inanılmaz mutlu herkes.
Evet, aşırı romantikler. Siz şimdi yanınızdaki şeye bakıyorsunuz, eşinize bakıyorsunuz. <laughs> O size hiçbir şey yapmıyor. Oysa orada bir illüzyon var ve siz her gününüzü, her dakikanızı o illüzyona bakarak aslında ne adamlar varmış ya da aslında ne kadınlar varmış, ne fit vücutlar varmış, ne güzeller varmış, ne güzel kadınlar varmış, ne güzel erkekler var diye geçirirken yanınızdaki iyice size hiçbir şey yapmıyor olarak geliyor. Bir de tabii evliliğin doğasında şöyle bir şey,
Ama bunun bir şov olduğunu artık bilmiyor mu mesela insanlar?
aslında
Sosyal medyada izlediklerinin hani bir gerçek olmadığını.
çoğu insan bilmiyor. Çünkü siz her bir şeye maruz kalıyorsunuz ve o hayata, o kişiye inanılmaz odaklanıyorsunuz. O artık sizin hayran olduğunuz bir idol haline geliyor ve mutlu bir evliliği var. İşte harika bir hayatı var, harika bir eşi var, hediyeler alan eşi var. Muhteşem bir hayat. Sizin eşiniz hiçbir şey yapmıyor oluyor. Belki adamcağızın geliri o kadar zaten ya da kadın olarak belli bir dinamiği var, yapabilecekleri o kadar. Oradaki şey niye bende olmuyor diye bir kere bir hayıflanma ve beklenti başlıyor. Ve siz ilişkiye girdiğiniz andan itibaren sonradan oluşan beklentiniz tamamen değişiyor. Zaten ilişkinin doğasında şöyle bir şey var. Biz çok takdirle, övgüyle, severek aldığımız kişi ya da evlendiğimiz kişi bir süre sonra eleştirmeye başladığımız kişi haline geliyor. Çünkü çok elde ettiğimiz kişinin negatif özelliklerini daha fazla görmeye başlıyoruz pozitif özelliklerinden. Bakıyoruz işte benim eşim o kadar bakımlı değil, bana hediye de almıyor, benimle vakit geçirmiyor. Bu negatiflikler üste üste bindikçe Siz de karşınızdaki kişiye devamlı negatif şeyler söylemeye başlıyorsunuz. Onu değiştirmeye çalışıyorsunuz. Farklılığını kabul etmiyorsunuz. Eski sevdiğiniz özellikleri sevmemeye başlıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Karşınızdaki kişi de sizden otomatikman uzaklaşıyor. İlişki içinde hiçbir esnekliğe esneklik yaratmıyorsunuz. Hep aynı monotonluk, hep aynı rutini yapmak.
Yok, evet.
Birazcık da böyle gıcık oluyorsunuz, bileniyorsunuz, kötü sözler söylüyorsunuz. O zaman ne oluyor? İki insan birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Ve uzaklaşmaya başladığı andan itibaren o haz duygusunu belki de başka yerlerde aramaya başlıyor ve iyice kopuşlar başlıyor. Yani
Ve evet, anlık hazlar dediğiniz gerçekten çok çok önemli.
evet,
Bunları insan hayatında bir kenara tutuyor. İşte bir şekilde az önce söylediğiniz gibi onları tutuyor. Aslında bu telefonlarda işte veya insanların hayatlarında gördüğümüz ve manifest ettiğimiz bazı durumlar onları gerçekleştiremediğimizde de mutluluğa sürüklüyor. Ve elimizdekinin kıymetini bilmediğimiz, sevginin kıymetini bilmediğimiz, işte hep birazcık da bunlar ego diye düşünüyorum, evet.
bilmiyoruz. Egosal. Bir de çok hızlı yaşanıyor. Şimdi düşünün, eskiden gerçekten,
Çok. Çok özür diliyorum. Bu arada telefon numaramızı hemen hatırlatayım.
ha tabii.
İzleyenlerimizden de sevgili Esra'ya sorunuz varsa telefonda bağlayacağım sıklıkla. 0212 702 42 42 telefon numaralarımız. Bekliyoruz efendim telefon numaranızı. Özür dilerim, buyurun.
Eskiden bir ilişki yaşamak için çaba sarf etmeniz gerekirdi ya da erkek bir şekilde kadını ilişkiye ikna etmek için çaba ederdi, uzun dönem onunla ilgili uğraşırdı, bir kadına odaklanırdı. Şimdi ise o kadar kolay ki her insana ulaşmak çok kolay. Bir sürü uyaran var karşınızda, ona, ona, ona ve ne oluyor? Çok hızlı yaşanan şey, çok hızlı başlayan bir şey çok hızlı tükeniyor. Ve o ilişki dinamiğinde hiçbir yatırım yapmıyorsunuz. Zaman ayırmıyorsunuz, işte ona birlikte bir şeyler yapmıyorsunuz. Ondan sonra onun sevdiği şeyleri düşünmüyorsunuz, önemsediği şeyleri düşünmüyorsunuz, kırılacağı şeyleri düşünmüyorsunuz. Hızlıca bir şeyler yaşamak peşindesiniz. Hızlıca istediklerinizi elde ediyorsunuz. Çünkü aslında sosyal medya bize onu da empoze ediyor.
Yani o kadar alma verme dengesi ki, o kadar tuhaf bir şey ki sosyal medyada özellikle doğal afetler zamanında hatırlayacaksınız yardımlaşma, birlik, beraberlik, seferberlik içinde olmamız. Belki enkazın altında hangi adreste olduğunu bile paylaşarak belki de onlarca binlerce insanın hayatı kurtulabiliyor ama bir yandan da evlilikler paramparça oluyor. İşte mutsuz insanlar, daha fazlasını isteyen doyumsuz insanlar da olduk bir yandan da.
Evet. Evet ve boşanma sebeplerinin birinci sırasında aldatma devam ediyor. Ve aldatmalar artık %70, %80 kadarı sosyal medya aldatmaları. Sosyal medyadan yazışmalar, işte DM üzerinden birbirine mesaj, fotoğraf göndermeler ve çoğunluğu işte ya sahte profil açıyor kendisi, eşi öyle konuşuyor ya da oradan bir sürü kişiyle yazışmaya başlıyor. Çünkü çok kolay bir alan. Tanışmak kolay, aşırı kolay olduğu için o uyarana tepki veriyor.
Aşırı aşırı rahat yani. Nefsine hakim olan tepki vermiyor ki öyle birisi yok bence.
Yok.
Herkes veriyordur yani mutlaka diye düşünüyorum.
<laughs> Birçoğu veriyor.
Ve tabii ki ilişkilerde dürüstlük kaybı da yaşanıyor. Peki ilişkilerde söylenen aşk yalanları nelerdir?
Şimdi aşk yalanları en çok İki tipte oluyor. Bir, evli kişilerin söyledikleri, başka kişilerle ilişki yaşamak için söyledikleri yalanlar var. İki, ilişkinin en başında söylenen yalanlar var. Şimdi ilişkinin en başında bir erkek diyelim ki hani ilişkiyi kadını ikna etmeye çalışıyor. Ama çok hızlı bir şeyler söylüyorsa, sen evlenmek istediğim kadınsın, yıllardır seni arıyordum, senle işte şunları yapacağız, bunları yapacağız diye hemen gelecek hayalleri kuruyorsa, sana aşık oldum, seni düşünmeden yapamıyorum, yıllardır hayalini kurduğum tek kişi sensin, senden vazgeçemem, öldüm, bittim yapıyorsa o aslında bir ilişki yalanı. Çünkü siz hiç yatırım yapmadığınız, vakit geçirmediğiniz, onun daha nasıl bir hissiyat verdiğini bilmediğiniz birine aşığım, öldüm, bittim diyorsanız yarın öbür gün başkasına da çok kolaylıkla söyleyebilirsiniz.
Ay buna inanan var mı ya gerçekten?
Vallahi çok var. Hala buna inanan, bunun böyle hani Ajda Pekkan'ın bir şarkısı vardı Palavra diye. Ne romantik bu sözlerin, çok dinledim diye.
Ay çok romantik.
Çok dinlese de hani insanın hoşuna giden, çünkü herkesin de ilgiye ve bu tarz sözlere de ihtiyacı olduğu için etkileniyorlar.
Tamam. Bunu konuşalım.
Evet.
<laughs> Bunu konuşalım. Telefonumuz varmış.
<laughs> Tamam.
Alo, hoş geldiniz yayınımıza.
Alo, merhabalar Çağla Hanım, iyi yayınlar.
Merhaba. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Benim Esra Hanım'a bir sorum vardı da.
Buyurun.
Ben 5 yıllık evliyim.
Ne güzel.
Eşim son bir senedir inanılmaz sosyal medyada vakit geçiriyor. Yani sorduğum zaman da beni geçiştiriyor ve yalanlıyor. Beni aldattığını düşünüyorum.
Şimdi bize mi soruyorsunuz aldattı mı, aldatıyor mu?
Yani çok affedersiniz ama lavaboya gittiği zaman bile elinden telefon düşmüyor. Asla hiçbir şekilde telefonunda zaten kilit var, şifreli. Hiçbir şekilde zaten erişemiyorum. Ne yapacağımı da bilemiyorum.
Tamam, soralım.
Şimdi şöyle, telefonu bir insan ısrarla saklıyorsa, şöyle kapatıyorsa, ters çeviriyorsa ya da işte böyle tuvalete giderken işte yanında götürüyorsa, onun dışında yatağında mutlaka yastığın altına falan koyuyorsa ve sizin almanızdan çok tedirgin oluyorsa gizlediği bir şey vardır.
Israrla saklıyorsa, şöyle kapatıyorsa onları biliyoruz.
Ama bu gizlediği şey aldatma mı?
Şifresini biliyor musunuz telefonunun? Ya bakın diye demedim de yani.
Yok hayır bilmiyorum. Yok hayır bilmiyorum.
Efendim?
Yok hayır bilmiyorum.
Sormuyor musunuz?
Yani hani çok fazla şeyde irdelemek de istemiyorum.
Hayır, denemek için sorabilirsiniz yani. Şifren kaçtı, bir şeye bakacağım falan. Vermez mi?
Yani vermez sanırım.
Vermez.
Vermez. Hı hı.
Şimdi orada vermiyorsa eğer gizlediği bir şey var ama gizlediği şey illaki aldatma değil. Belki sizin hoşlanmadığınız bir şey izliyordur. Bazen arkadaş gruplarında bir şeyler atıyorlar ya da videolar, fotoğraflar atıyorlar.
Hı hı.
Onları görmenizi istemeyebilir. Ama özellikle sosyal medya hesapları.
Hı hı.
Yani başka iletişim araçlarını bir kenara alalım. Yani belki arkadaşlarıyla yazışmalarınızı görmenizi istemeyebilir. Ama sosyal medya hesaplarını saklıyor olmak, orası özel hayat değil.
Hı hı.
Yani sosyal medya niye saklanır? Çünkü orası dışarıdan da insanların size ulaşabileceği bir alan.
Eğer orayı gizliyorsa yani orada gerçekten bir problem var ve sakladığı, gizlediği bir şey var demektir.
Yani evet, ben de öyle düşünüyorum.
Aldatıyor mu?
Hatta biri beni aradığı zaman falan hemen böyle bir göz ucuyla bakar. Mesaj geldiği zaman böyle bir kontrol eder. Ama aynı şeyi ben ona yaptığım zaman da hani inanılmaz böyle problem çıkartıyor.
Peki sizin şifreniz eşinizde var mı?
Evet var.
Tebrik ediyorum.
Aa.
Aldatıldığınızı görseniz ne yaparsınız? Çok merak ettiğim için soruyorum.
Ya kesinlikle boşanırım. Hani şu anda elimde herhangi bir delil olmadığı için hani bir şey de yapamıyorum.
Hı hı.
Çocuğunuz yok herhalde.
Yok, hayır.
Tamam.
Şimdi bu şu çok önemli.
Ne yapabilir şimdi bu noktadan sonra, değil mi? Böyle bir içine kurt düşmüş ve hani bu tedirginlikle hani bakışı bile değiştir insanların birbirine.
Hı hı.
Ve hani eğer aldatıldım öğrenirsem ayrılırım diyor. Bu da bir yoldur. Tabii ki kolay değil.
Hı hı.
Yani bir boşanmak tabii ki kolay değil ama ne yapabilir şimdi bu noktadan sonra?
Şimdi burada öncelikle şunu yapacaksınız. Bir kere erkekler o kadar empati duygusuna bir kadın kadar sahip değil. Yani ne hissettiğinizi bilmiyor telefonunu gizlediğinde. O yüzden siz de telefonunuza yeni şifre koyacaksınız.
Hı hı.
Öncelikle bu. Yani karşınızdaki kişinin sizin ne hissettiğinizi bir anlasın önce. Yani biri telefonunu gizleyince, saklayınca ne hissediliyormuş önce onu anlasın. O size telefon şifresini vermeden siz de ona yeni telefon şifrenizi vermeyin. Çünkü burada eğer karşınızdaki kişiyi siz çok rahatlatır, o sizi hiç rahatlatmazsa oradaki ilişki dengesini bozmuş oluyorsunuz aslında. O ne güzel siz verin, onu rahat ettirin, o sizi hiç
Hı hı.
Evet.
rahat ettirmesin. Ve bu konuda ısrarcı olun. Eğer göstermiyorsa bunun bir bedeli olmalı. Nedir bunun bedeli şu anda? Sizin de ona verdiğiniz rahatsızlık, telefonunuzu göstermeyerek. O bir şekilde zaten bir süre sonra telefonunuzu almak için problem çıkaracaktır ya da ortaya başka bir şey, yani kendi telefonunu ortaya koyması gerekecektir.
Hı hı.
Ama gerçekten evliliklerde telefon gizlemek, saklamak, ilişkilerde de öyle.
Evet.
Yani bir şey, yani bu o zaman seninle niye birlikteyim ben?
Tatsız.
Ben sana en güzel mahremimi, tüm hayatımı açmışım.
Güven duymayacaksam ne?
Sana güven duymayacağım ve sen telefonunu saklıyorsun. Sen benim en mahremimi paylaşıyorsun her şeyinle. O mu benden sakladığın şey? O zaman sen benden gizli bir şey yapıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.